Arabamızı yeni aldık arkadaşlar. Kendime ait ilk arabam. Doğan Şahin alacağıma bana Renault Spring'i önerdiler. 20.000 TL'ye aldım. Yalnız ufak tefek masrafları var, onları yaptıracağım. Mesela örnek verecek olursam aracın uzunları yanmıyor. Sinyal kolu değişecekmiş. Arkadaşlar arabamıza şöyle bir sinyal kolu aldım, sıfır. İki tane papuç aldım. Debriyaj ve fren papucu. Onları takacağım biraz sonra. Şimdi arkadaşlar sinyal kolu değişim işlemimiz yapılıyor. Değişimin nedeni farlar uzunlarda yanmıyordu. Yani uzun açılmıyordu. Sinyal kolu değişecek. Herhalde direksiyonu sökecek arkadaşlar önce. Direksiyonu söksün. Yeni aldığımız parçayı taksın. Zaten çalışmazsa iadeli. De sıfır ürünlerde genellikle sıkıntı olmuyormuş. Taksın bir bakalım uzun farlarımız yanacak mı? Şu şekilde ustamız söküyor arkadaşlar alttan. Arkadaşlar şu an farlarımız tamam. Yalnız şu sağ taraftaki silecek arada sırada çalışmıyordu. Şimdi bir de onu gösteriyorum. Bakalım o da hallolursa bugünkü işlemlerimiz tamam. Arkadaşlar sileceğin çalışmama nedeni buymuş. Şöyle göstereyim. Bu buradan kopmuş. Şimdi buraya farklı bir uygulama yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Ustamız bir şeyler yapacak buraya. Şu an çıktım, eve gidiyorum arkadaşlar. Sinyal kolu değişti. Yan sanayi olduğu için o orijinaldeki hissiyat yok ama iyi bir şekilde çalışıyor. Arkadaşlar şu an başka bir Broadway'la bizim Renault 9 Spring'imize malzeme almaya geldik buradan. Malzememizi alıp ustamızın yanına gideceğiz. Ayrıyeten motor yağı, şanzıman yağı ve hava filtresini falan değişeceğiz. Hepsinin videosunu çekeceğim. Yani arabayı komple bir kışlık bakımını da yapmış oluyoruz. Malzemelerimizi aldık arkadaşlar. Şimdi yapılacak işlemler şöyle olacak. Öncelikle araç yağ damlatıyordu. Malzemeciden, biraz önce gittiğimiz malzemeciden damlayan yere keçe aldık. Yani o yağ kapağın keçesi, o değişecek. Şöyle aracın altını göstereyim. Çürük falan yok. Temiz bir araç. Yalnız altı çok kirli. Biraz sonra tazikli suda da yıkama işlemi yapacağız. Şu anda arkadaşlar aracın altına özel bir sprey sıkılıyor. Özel spreyimizi sıktık arkadaşlar. Şimdi tazikli suyla aracın altını yıkıyoruz. Çünkü kapaktan yağ kaçırıyordu ve yağ kalıntıları vardı. Şimdi onları temizliyoruz arkadaşlar.
Motorun olduğu üst kısım gördüğünüz gibi aşırı derecede pis arkadaşlar. Buradan çıktıktan sonra aracımızı oto yıkamaya götürüp motor yıkama işlemi yapacağız. Oto yıkamaya geldik arkadaşlar. Özel bir sprey sıkılıyor. Biraz sonra da yıkama işlemi başlayacak. Motor yıkama işlemimiz de tamamlandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Şimdi muayeneye geçebiliriz. Arkadaşlar aracımızın muayenesini yaptırmak için muayene istasyonuna geldik. Arabaya mekanik anlamda yapılacak neredeyse her şeyi yaptım. Şu an hiçbir sıkıntısı yok. Yürürü falan gayet iyi durumda. Muayeneyi yaptırdıktan sonra arkadaşlar biraz iç döşemesini falan değiştireceğim. İşte mazgallarda, göğüsün oradaki havalandırma mazgallarında kırık var. Onları değiştireceğim. Yani bundan sonraki yapacağım işlemler biraz keyfi işlem olacak. Mesela şu jantların oraya kapak falan alabilirim. Onları da çekeceğim arkadaşlar. İnşallah muayeneden de sorunsuz geçeriz. Öndeki araçtan sonra bizim araç girecek arkadaşlar muayeneye. Şöyle bekliyoruz gördüğünüz gibi. İnşallah geçer bakalım. Arabamız istasyona girdi arkadaşlar. Bakalım sonuç ne olacak. Şimdi yan yoldan arkaya geçiyoruz. Arabamız testlere geçiyor herhalde arkadaşlar. Biraz sonra far testi falan da olacak. Muayene istasyonu da bu şekilde. Arkadaşlar muayeneden çıktık. Şimdi eve doğru gideceğim. Muayeneden geçtik çok şükür. Herhangi bir sıkıntı olmadı. Bu araç videomun ilk kısmıydı. İkinci kısımda aracın içiyle alakalı birkaç bilgi vereceğim ve döşemeleri falan değiştireceğim. Yani geriye kalan şeyler keyfi şeyler. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.